Kimi komuta ettiği savaşlarda dünya tarihine yön verdi, kimi taktik ve tedbirleriyle tarihin akışını değiştirdi. Kimi ilahi kelimetullah yolunda Anadolu kapılarını İslam'a yurt yaptı, kimi kutlu bir fetih ile çağlar açıp çağlar kapatarak peygamber müjdesine mazhar oldu. İslam'ın kılıcı olanlar, gün görmemiş topraklara İslam'ı yayanlar, nice kutlu diyarları mümine vatan yapanlar, aslında onlar tarihe yön veren komutanlar. Ama biri var ki yalnız dünya tarihinin kaderine değil, insanlık tarihinin de kaderine yön vermiş. Başkomutanımız, gönül sultanımız, ömür rehberimiz, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ben rahmet peygamberiyim, ben harp peygamberiyim buyuran Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hem tebliğ ettiği sahasında hem de savaş meydanlarında sergilediği en güzel örnek şahsiyeti, önderliği, askeri liderliği, komutanlık vasıfları, savaş stratejisi ve taktikleri, davet ve cihat ruhunu konuşacağımız Yön Veren, Komut- Yön Veren Komutanlar programımız başlıyor sevgili izleyenler. Vav T V ekranlarından Yön Veren Komutanlar programımızdan merhabalar. Profesör Doktor İhsan Süreyya Sırma hocamız bizlerle birlikte, yine İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Adnan Demircan hocamız stüdyomuzda bizlerle birlikte. Ben hocalarıma hoş geldiniz diyorum. İhsan hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Estağfurullah.
Ayaklarınıza, yüreklerinize sağlık. Biz sizinle olmaktan, hocaların hocası Profesör Doktor İhsan Süreyya Sırma ile birlikte olmaktan ben heyecanlıyım. Normal heyecanlı bir yapıya sahip olmamakla birlikte bugün sizlerle bu programı yapıyor olmaktan e, oldukça hem heyecanlıyım hem de e, istifadeli bir program olacağından e, seyrini de merak etmekteyim.
Estağfurullah, estağfurullah.
E, sevgili hocam, e, Profesör Doktor Adnan Demircan hocam, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Nasılsınız? Sağlığınız, sıhhatiniz iyi inşallah.
Hamdolsun. Programınız hayırlı olsun. Hayırlı hizmetlere vesile olsun.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Yeni cevaplar üretsin, yeni sorular sordursun inşallah.
İnşallah hocam, sayenizde bunlar. Şimdi e, hocam ben rahmet peygamberiyim, ben cihat peygamberiyim e, diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisinden bahsederken bir hadisi şerifinde. Ben e, ikinize de sormuş olayım ama hanginiz cevap vermek isterseniz. E, Peygamber Efendimizin bu hadisi şerifinden e, bizler ne anlamalıyız? Yani ben rahmet peygamberiyim, ben cihat peygamberiyim derken aslında bize ne anlatmak istedi?
Buyurun.
Hocam.
Buyurun hocam. Estağfurullah.
Ben tabii bu programda az konuşmayı tercih ediyorum. Neden? Ee, çünkü ben yaşlandım. Normalde böyle programlara artık gitmiyorum ama e, sizin bu akşam tertiplediğiniz programın e, dünya çapında temsilcisi olan e, Muhammed Hamidullah hocamın bana bir emrini hatırladı. Demişti ki bir yere e, gel peygamberi anlat diye davet edilirsen bu daveti reddetme lüksün yok.
Allah rahmet eylesin.
Ben hocamın bu emrini yerine getirmek için geldim. E, tabii Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı konuşmak kolay değil. E, o dünyaya yön vermiş bir insan.
Evet.
Şimdi biz oturmuş konuşuyorsak e, onu konuşuyoruz. Bütün dünya onunla uğraşıyordu. Ama o Allah'ın emrini yerine getirmeye çalışıyordu. Onun için teşekkür ediyorum. Beni de hatırladınız. Ama bu konuda tabii e, hocası olmak hasabeti, hasabıyla e, gurur duyduğum öğrencim var burada. E, aynı zamanda eğer kabul ederse ona halefim diyeyim.
Allah razı olsun.
Oh maşallah.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı en güzel anlatanlardan biridir.
Şeref.
Evet.
Estağfurullah.
O bakımdan inşallah zor durumda kalmayız.
İnşallah hocam. Ee, Adnan hocam, ee, halefim dedi İhsan hocamız size. Siz de <laughs>
Şeref duyarım. Ee, benim hocamdır, üzerimizde çok emeği var. Ee, hocasının vasiyeti de bizim için emirdir. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Ee, hocamla nehir söyleşi yaparken onun e, hayatıyla ilgili kısmı anlattığında e, duygulandığım bir e, bölümdü. Hakikaten insanlığa e, önemli bir e, miras bırakan, ömrünü ilme adayan bir şahsiyet. Mekanı cennet olsun Muhammed Hamidullah üstadımızın. E, bu kitap Hamidullah'ın e, Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellemin savaşlarını anlattığı, e, farklı zaviyelerden anlattığı, aslında genç bir delikanlıyken asker olmak isteyen bir insan olarak araştırıp anlattığı e, bir çalışma. bin dokuz yüz seksen dört yılında hocamın öğrencisiyken almışım. E, kütüphanemde karşıma çıkınca e, hatıra olarak götüreyim diye e, getirdim. Tabii Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, hakkında bize ulaşan malumat diğer peygamberlerle karşılaştırıldığında oldukça geniş. Peygamber Efendimizin hayatı hakkında çok ayrıntılı bilgilere sahibiz. Sadece e, siyer alanında telif edilmiş Muhammed İbni İshak'ın, yüz elli bir yılında vefat etmiş olan İbni İshak'ın kitabını esas alarak yeniden revize etmek suretiyle e, telif eden İbni Hişam'ın kitabı bin iki yüz elli sayfa. Aslında dört cilt ama bu e, biraz daha ince bir kağıda basıldığı için bin iki yüz elli sayfa. Bunun yanında Yüzlerce cilt hadis literatüründe, tefsir literatüründe, fıkıh literatüründe Allah Resulü'nün hayatına ilişkin özellikle bugün konumuz olan komutanlık konusuyla dair geniş bir malumata sahibiz. Resulullah e, rahmet peygamberiyim, savaş peygamberiyim diyor ama hadisin başı ve sonu da var. Ben Ahmet'im, Muhammed'im, rahmet peygamberiyim, savaş peygamberiyim. Daha önce giden peygamberlerin izindenim, izindeyim. Bir geleneğe atıf yapıyor. Ve e, insanları dağıtan değil, toplayanım. Yani insanlığa kurtuluş yolunu gösteren ve onları aslında savaştan da bahsetse, insanları tefrikaya sokan, insanları sömüren, insanlara tahakküm eden bir peygamber değil, onları bir araya getiren ve Adem aleyhisselamdan bugüne kadar gelen süreçte ortak tebliğ noktası olan tevhidi tebliğ eden bir peygamber. Allah Resulü ben e, ifsad etmek için değil, cihad etmek üzere gönderildim diyor. Bu e, hadisin sonunda. Bazı e, versiyonlarında ben tevbe peygamberiyim diye buyuruyor aynı zamanda. E, bu iki rivayet de ilk kaynaklardan itibaren karşımıza çıkıyor. Allah Resulü e, aslında hayatını bir bütün olarak ele almak lazım. Belki programın konusu itibariyle parçalamak ve bir yönünü anlatmak icap ediyor. Elbette o yönü de çok önemli. Ama Allah Resulü'nün hayatını bir bütün içerisinde değerlendirdiğimizde savaşın anlamı, komutanlığın anlamı daha iyi bir şekilde ortaya çıkıyor. Sadece e, savaş değil, aynı zamanda savaşla birlikte insanlık, merhamet, tevazu gibi birçok önemli vasfı da ortaya çıkmış oluyor.
Evet. Tam da burada şunu soracağım hocam. E, Peygamber Efendimizin kişiliği nasıldı? İnsanlar onu nasıl tanırdı? E, aslında e, bir taraftan savaştaki Peygamber Efendimizin e, soracağım sorular arasında hem müşriklere karşı muamelesi, esirlere karşı muamelesi vesaire e, mevzular var ama onun öncesinde Peygamber Efendimiz tamamıyla bir bütün, hocamızın söylediği gibi bu bütün içerisinde en baştan baktığımız zaman Peygamber Efendimizin kişiliği, insanları onu nasıl tanıdığı noktasında neler söyleyebiliriz?
Efendim, <clears throat> Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın tabi fiziki durumu ayrı. O kendisini şöyle tarif ediyor. Ene nebiyyül merhameti ve ene nebiyyül melhameti. Ben hem rahmet peygamberiyim hem de silah peygamberiyim. Merhamet anlayanlar için, tebliği anlayanlar için ama Allah'ın emirlerine karşı çıkanlar karşı melhame yani silahla çıkarım. Bu Peygamber Efendimizin çok meşhur olan hadisi şerifidir.
Ee, Resulullah'ı anlamak için tabii merhametli olmak lazım. Ee, iyi bir asker olmak lazım. İyi bir insan olmak lazım. Ee, Paris'te öğrenciyken rahmetli Hamidullah hocamız değişik yerlerde konferanslar verirdi. Ee, bir sefer bendenizi de yanında götürmüştü. Üçüncü Napolyon'un yüz on yaşındaki kızı yaşıyordu. Madame Pajot. Ondan sonra e, hatta orada şöyle bir şey oldu, bir nükte anlatayım. Akşam gittik. E, Hamidullah Hoca dedi ki hadi akşam namazımızı kılalım. Bize bir oda verdiler Napolyon'un sarayında. Sonra konferansa ben de boş bulundum. Yani hocama dedim ki, e, hocam dedim, e, burada abdest alacak yer var mı? Kulağımdan tuttu dedi, niye abdestsiz geziyorsun? Hocam dedim ben abdestsiz gezmiyorum. Ama ben Şafii mezhebindenim. Bu madamla toka yaptık, benim abdestim bozuldu dedim. Ya sen dedi bu kadar cahil misin dedi. O artık bir kadın değil, o o kadınlığı da bitmiş, her şeyi bitmiş bir insan.
Yaşlanmış artık.
Ondan abdest bozulmaz dedi. Bir de kulağımı çekti. Allah rahmet eylesin.
Aa.
Gerçekten Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sireti çizgisinde yaşayan bir insandı Hamidullah Hoca. Ve ben şahidim.
Evet, evet.
Bütün dünyada o peygamberi anlattı. Adnan Bey de bilir. Efendim sadece Avrupa'da değil, sadece Amerika değil. Bütün her tarafa gitti. Ve o emir vermişti. Biraz önce söyledim. Bir yere Resulullah'ı anlat demeye çağrıldım mı reddetme lüksün yok. Bu şekilde tarif ettiği peygamber hakikaten dünyaya gelmiş en büyük örnektir. Elbette başka peygamberler de vardı ama o peygamberlerin mührüydü.
Evet. Peygamberlerin mührüydü.
Mührüydü.
Sonuncusu Hatem-ün Nebi'in.
Bir, evet, bir evrakın işi bittikten sonra ne olur?
Mühürlenir.
Mühürlenir.
Evet.
Yani ondan sonra peygamber gelmeyecek. O büyük şerefe de sahipti Muhammed Aleyhisselam. O bakımdan e, bizler de onun ümmeti olmakla şeref duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Tebrik ediyorum böyle bir e, insanı anlatmaya çalıştığınız için.
Allah razı olsun hocam. Sizin e, tebriğinize mazhar olmak bizim için çok büyük bir lütuf.